Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda FİFA 22'de yeni gelen promoyu inceleyeceğiz ve paket açılışı yapacağız. Yine Yiğit kardeşim var benimle beraber. Paketlere eşlik edecek. Beraber açacağız. Bugün güzel bir şov yapmayı düşünüyoruz. Bu arkadaşlar promodan kısaca bahsedeyim. Yani bu TOTGS diye geçiyor. Yani grup stage. Yani grup oyuncuları Şampiyonlar Ligi'ndeki. Yani başarılı olan oyuncuları hani koyuyorlar. Ronaldo mesela bu sağ tarafta gözüküyor. Şimdi bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayalım. Şimdi inceleyelim bu oyuncular arkadaşlar. Haberlerden yayınlanan ögelere bir bakalım. Bakalım neler gelmiş. Bir bakalım ne geliyor. Evet işte Lewandowski var arkadaşlar. Lewandowski bekleniyor zaten. Biraz 80 pace. Yani yavaş açıkçası ama onun dışında diğer istatistikleri iyi. Ronaldo mükemmel. Ronaldo mükemmel ötesi. Zaten konuşmaya pek gerek yok. Çok iyi. Aslında Fernandes de bekleniyordu ama Fernandes gözükmüyor. Muhammed Salah var. Muhammed Salah damga yaratacaktır. Bu sene bayağı kartı çıktı. Donnarumma var. Donnarumma iyi kaleci. Marquinhos var. İyi kart. Cancelo var. Bekleniyordu. Sane var. Nkunku yine bayağı damga vurdu bu sene. Christensen var. Chiesa'nın hızı bayağı etkili. Vinicius Junior 99 hızı var. Benrahma var. Thiago Djaló var. Yani stoper için iyi duruyor. Yani kartlar böyle. Sence nasıl olmuş kardeşim kartlar?
Bence benim en beğendiğim kartlar buralarda bence.
Evet.
Ronaldo, Salah, Marquinhos, Joao Cancelo, Sane, şu Nkunku, Chiesa, Vinicius, bir de şu Thiago Djaló çok güzel olmuş. 85 base fiziği, defansı da iyi zaten.
Evet. Evet.
Bir de ben Rahma'yı çok da sevmedim. Nkunku, Christensen biraz şey duruyor.
Evet.
Yani kullanılır bence ama öyle çok da damga yaratacağını sanmıyorum.
Aynen.
Chiesa çok yani adamları bitirecek gibi bir bakış atmış zaten oradan.
He, aynen. Vinicius Junior bayağı.
Vinicius Junior zaten damga yaratır.
Aynen.
Yani VL'de veya Division'da falan tüm sol kanatlarda ya da sol orta sahalarda falan hep Vinicius'u göreceğiz. Benrahma çok da iyiye benzemiyor diyeceğim de şeyi, hızı ve driblingi iyi.
Evet.
Thiago Djaló bence çok damga yaratacak gibi.
Aynen.
87 hızı var.
Aynen.
84 defans, 87 fizik falan. Boateng'den çok beklentim yok.
Aynen. Şimdi hemen çok uzun tutmayalım. Görevlere bakalım. Görevlere bir şey gelmiş mi?
O Osimhen.
Evet arkadaşlar, görevlerde Osimhen'in kartı gelmiş ve kart bayağı hızlı. Yani Premier Lig için bayağı güzel duruyor sanki. Driblingi kötü ama fiziği var. 94 hızı var. Bayağı etkili bir kart gibi yapılabilir bence.
Bu arada bir yanlış yaptım.
Bakalım bak senin kadro için iyi olur mesela bedavadan.
Şey ya. Evet, olabilir.
Bir bak bakayım başka bir şey var mı aşağıda?
Tamam. Yine logo var.
Tamam, başka da bir şey yok. Tamam, şimdi kadro kurma görevlerine geçelim.
Tam başka bir şey gelmemiş.
Evet, Sebastian Haller gelmiş arkadaşlar. Kart aslında fena olmamış. Bir üst şeyine tıkla, gücüne bakalım. Ha. Yüksek orta. Devam et. Nitelik bilgileri. Tamam, 3-4 sayfa. Ha, hızı. Evet, güçlü bir kart bu arada. Hani bayağı güçlü fizik olarak. Yani ayak severler için bayağı heyecanlandırıcı bir kart bence. Biraz Lewandowski ayarında bir kart. Fena değil. Tamam, geri çıkalım şimdi. Bakalım başka bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi paket açılışına geçiyoruz. İlk Yiğit kardeşimin paketlerini açacağız. 90 tane var. O direkt bastı. 75 artıdan Mendy geldi. İyi. Ne yapalım?
Şimdi lazımdı.
Yapacak bir şey yok. Bir tane.
Lazımdı.
Aynen, lazım sana. 75 artı varmış bir tane. Onu açtık. Ondan sonra benim hesabı da açacağız. Şimdi onunkini açalım. 8 paket var. Hadi bakalım. Biraz umudum var. İnşallah iyi bir şey çekeriz. Şimdi bu 75 artıyı çıkart sen.
75 artı aradan çıkartıyorum onu hızlıca.
Hadi bakalım. Senin şansın var biraz. İyi bir şey gelirse baya
Çöp geldi.
ya 75 artı normal.
O 82 geldi yine.
Pulisic.
İyi.
Ya iyi yine de. Evet arkadaşlar, şimdi sıradan devam.
O zaman bakalım. Şu iki adet nadiri
Tamam, onu çıkart.
aradan çıkartıyorum.
Hadi bakalım.
Güzel bir şey gelirse güzel. Yine çöp geldi.
Hiçbir şey yok. Evet, devam et.
Bakalım.
Sıradan istediklerini aç. İki nadir altın.
İki nadir altın oyuncu kartı.
Hadi bakalım. Bir gaza gelsek biraz iyi olacak da.
Çok kalıyor.
Yok.
Abi hiçbir şey gelmiyor. Board bile gelmiyor.
Ama iyi paketlerde belki şansımız olacak.
Gelebilir evet onlarla. İnşallah. Yani boşuna biriktirmiş o 6.82 gelmiş bu arada biri.
Evet. Ya yine de zor şans ya.
Ya board geldi.
Board. Kinte.
Osimhen geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Premium altın oyuncu paketiyle devam et. Bakalım ne gelecek. Hadi iyi bir şey gelsin de biraz gaza gelelim. Aha, walkout haftanın takımı.
O
İtalya sağ kanat.
Berardi.
Berardi. İşe yarayacak görev için.
Şeye gider yani.
Görev için. Bununla oynanmaz.
Görev için iyi yani. İşte.
Evet arkadaşlar, şimdi kritik paketlere geldik.
Şundan devam edelim.
82'yi patlat.
Tamam.
Evet, ne geliyor?
Board.
Ya Borç geldi.
Almanya.
Galiba yine Ginter geldi. Yok, Gosens geldi.
Gosens. Evet, 82 artan devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah bir şey gelecek. Hadi. Ah be. İspanya. Sol kanat bek.
Angelino.
Angelino. Maalesef. Kritik paketteyiz bu hesabın. Hadi iyi bir şey gelsin 83 artan. Bir tane çıkarsak aslında. Hadi bakalım.
Güzel bir şey çıkarsak güzel. Walkout çıkarsak bari.
Walkout gelse.
Yok.
Ya İngiltere. Stoper.
Stones geldi. Yok.
Evet arkadaşlar, şimdi benim hesaptayız. 28 tane paket var. Şu gümüş aradan çıkaracağım tabii ki. İnşallah iyi bir şey çekeriz. Haydi bakalım yollayalım. Bakalım ne gelecek. Umarım benim hesapta şansımızı patlatırız.
Güzel bir şey.
Şu gümüşü bir yok edelim de gitsin. Bunu saymıyoruz işte.
Evet, o bir aradan çıksın. Bundan bir şey çıkmasa da sorun değiliz.
Evet. Şurada bir promosyona ne gelmiş? Promosyonda zaten ön izleme yok. Şu ön izlemeyi bir açalım önce.
Gelmez ki, değil mi?
Gelmez kolay kolay. Vermiyor. Bunu da vermiyor.
Nadir bile vermiyor.
Nadir bile vermiyor.
Garanti.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Jumbo Premium altın paketiyle devam ediyoruz.
Biraz iyi paket geldi.
Hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, sıradan devam ediyorum. Zaten Premium altın oyuncu paketi bayağı var. Devam edelim.
Tekten gelen bir oyuncu. Hadi güzel biri gelsin.
Hadi iyi bir şey gelsin artık. Aha, walkout.
Walkout.
Handanovic, Handanovic. Olsun olsun. Perdeyi erken açtık.
Hadi walkout.
Perdeyi erken açtık, olsun.
Evet. Keşke bana da walkout gelse ama ooo.
Evet. Bu fırtına öncesi sessizlik.
Ama fırtına öncesi bir. Hı hı.
Premium altın oyuncu paketi hadi.
Hadi iyi bir daha walkout.
Aha, ne oluyor böyle?
Daha walkout.
Portekiz. Fernandes.
8 yok.
Ne Bernardo Silva.
Abi şey 88 artı şey değil.
Evet 86.
Gözükmedi.
Bir anlık şey yaptım orada.
Abi bu ne ya, walkout yağmuru.
Vallahi walkout yapmıyor. Üst üste iki paket. Neler oluyor?
Neler oluyor?
Premium altın oyuncu paketi devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kadar uğurlu premium altın oyuncu paketi açmadım. Board. Almanya.
Geldi Almanya.
Stoper. Inter.
Inter. Bu bana da geldi.
Evet ama yani bayağı iyi premium altın oyuncu paketi ilk defa. Evet arkadaşlar, şimdi iki oyunculu paketi açıyorum.
Çıkmaz bence buradan, değil mi?
Yok. Board. İyi yine Portekiz. Bugün Portekiz'e bir şeyimiz var.
Aynen, hep Portekiz geliyor.
Bugün Portekiz'de galiba patlatacağız büyük bombayı.
Acaba Portekizlerin babası gelecek mi?
Ya babası gelecek ya da diğeri. Cancelo var bir de. Premium altın oyuncu paketiyle devam ediyoruz yanımıza. Hadi.
Ya da babasının da babası Eusebio mu?
Eusebio. Aha, board.
Kramaric.
Ya Kramaric.
Evet arkadaşlar, şimdi bir bakayım, biraz şuralardan dağıtayım. Küçük elektron oyuncu paketi. Bunlar kötü paketler.
Paketten mucize gelir mi acaba?
Bak. Biraz daha sonra iki nadir altın oyuncu paketi. Hadi. Bir bomba patlatsak var ya.
Güzel bir şey.
Aha, board.
Board. Ya hep board çıktı bu Eriksen. Hep board çıktı bu şey.
Højbjerg.
Højbjerg işte. Küçük elektrum aç bence.
Üst düzey karma oyuncu paketi. Bastım gitti.
Hadi güzel bir şey.
Ah be.
Ah be. Abi güzel bir şey, hala şu promodan bir şey vermedi.
Yok zaten kolay kolay vermez onlar.
Yani şu promonun en kötüsü bile iyi.
He.
Yani en kötü yani USL'de.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bir bakalım ne yapsak. Şöyle kötülerden.
Sen bir artı yok kötülerden.
Bir anda bastım gitti. Bazen böyle tutuyor.
Ne?
Aha, walkout.
O Volta 88 aldı.
İngiltere. Sterling.
Harry Kane.
Sterling.
Sterling o çok
Bakın ve seyredin. Raheem Sterling.
Sterling. Çok güzel.
Satılabilirse
Satılamazdı ama galiba.
süper.
Satılabilir. Ceviz 20K.
Raheem Sterling. Evet arkadaşlar, gerçekten bayağı gidiyoruz. 3 ya da 4 walkout açtık şu ana kadar. 2 nadir altın oyuncu paketiyle devam ediyoruz.
Hadi yine güzel bir oyuncu.
Hadi. Board baksana.
Yok.
Hollanda.
Abi çok borç yağmuru ya.
Aynen. Deviş. 85. 85 çok iyi. Evet arkadaşlar. Şimdi bir bakalım.
Şimdi biraz iyi paketlere gel yakalaşmaya başladık.
Yaklaşıyoruz. Evet, yaklaşıyoruz. Küçük üst düzey elektrum. Oha, ne oluyor? 88 altı ama İspanya yeter artık.
Oho.
Bir an dedim yine akrabamız mı geliyor, Thiago Alcantara.
Yok ya. Yok bu iyi, bu iyi. En azından kimya alabilir.
Bu da yabancı değil ama gerçekten walkout yağmuruna tutulduk.
Walkout. Walkout. Abi benim önceden yaşadıklarım şu an sen yaşıyorsun galiba.
<laughs> Küçük elektron oyuncu paketiyle yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Abi hala şu yeni promodan birini vermedi ya.
Ya vermez ki ya.
Ver. 81 ratingi aradan çıkart bence abi.
81'lerden var galiba biraz.
Abi az paket kaldı galiba ya.
Azalıyor. İbrahim Kadabra.
İbra. İbra geldi.
Eren kardeşime selamlar olsun buradan, o çok sever İbra Kadabra'yı. O Valverde yanında, çok iyi.
Vallahi
Evet arkadaşlar, şimdi 82 artılardan patlatacağız inşallah.
güzel bir, güzel bir şey.
Hadi. Board.
Port.
Kaleci Schmeichel. İyi, 85.
Michael.
İyi yani aslında.
Aynen. 82'den devam ediyoruz.
Baş 81 üçlü vardı.
Ha, bir de onu açarız.
Ha, evet.
Abi hadi ver artık. Portekiz yine. Bak Portekiz'e.
Abi
Ana yine çektik bunu.
yok çıkmaz ya bizim şansımız değil mi?
Bir çağrı var sanki Portekiz'e.
Peki,
81 çarpı.
aynen Portekiz Portekiz diyor.
Evet, 81 çarpı 3 hadi. Walkout. Aynen yani Fransa. Ulan Benzema mı? Ulan var ya, Mbappe sandım bir an ha.
Ben de Mbappe sandım Fransa'yı.
Düşünsene Mbappe olduğunu. 1 milyon cepteydi şu an.
<laughs> Aynen. <laughs> Abi Benzema geldi.
Benzema geldi yine de yani bak.
Yine de iyi de abi Fransa'yı görünce ooo, iki volta
Oo! Bayağı iyi. 2 walkout.
bu pakette.
Bayağı iyi ya.
Verratti 84 lan nasıl 87?
Bak, baksana 7 tane falan ne walkout çektik bu paket açılışında.
Harbi ya güzel oldu.
Evet arkadaşlar, hala da show bitmedi bu arada.
İşte ben
Hala büyük show olabilir.
Abi şu Jumbo'yu açsana.
Çok erken oğlum Jumbo için. Onu en son saklayacağız.
Ha, yok. Yok ya.
Karta devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi. Board. Brezilya. Arthur.
Meo Arthur.
55 defa Arthur çektim şu ana kadar gerçekten. Her paket açılışında var neredeyse bu arada Arthur. Evet arkadaşlar.
9
Şimdi nadir oyuncu paketiyle yolumuza devam edeceğiz. Ortadakini açıyorum. Hadi.
83 artı. Hadi güzel bir şey.
Hadi. Walkout.
Walkout.
Yok, 88 altı.
İtalya.
Insigne.
Insigne.
Insigne. Olsun.
O SBC'ler yani
Baksana. Aynen. Yani 8 tane falan walk. Oo.
Rashford.
Marcus Rashford. Senin takıma istiyorduk Marcus Rashford'u.
Evet sana çıktı.
Kaç? Ha, ucuzmuş bu.
Biliyorsun çözür.
Evet arkadaşlar, sonraki paketteyiz. Şimdi nadir oyuncu paketiyle uğurlayacağız. Ondan sonra Jumbo Nadir'le devam edeceğiz en son. Evet, hadi bakalım. Hadi nadir oyuncu paketi. Bir kere açalım şu promodan ya. Walkout. Portekiz. Stoper Ruben Dias. Evet arkadaşlar, şimdi son paketteyiz.
Son paket.
İnşallah iyi bir şey çıkartırız. 3.
Hadi şu.
Evet.
2, 1.
TOTS'tan çıkarırsak iyi olur. 3, 2, 1.
1.
Evet. Hadi.
Hadi güzel bir şey.
Hadi be, gel bir mavi ya. Bir mavi gel ya. Abi ya bu hep böyle oluyor ya Jumbo Nadir'de. Ya yok, walkout çıkartamıyorum ben Jumbo Nadir'de artık ya. Ya bak, o kadar paketten her şeyi çıkarttık.
Bu arada çok
Jumbo Nadir'den.
hiçbir şey çıkartamadık onu. Şu Angelino da çok fazla geldi.
Al işte. Evet ya. Bak ya, yine promodan çıkartamadık ya.
Evet, hep böyle oluyor zaten.
Yani arkadaşlar o kadar paket biriktirdim. Yine elde var sıfır. Yani bu promo niye geliyor o zaman ben anlamıyorum. Gerçekten bize çıkmıyor yani. Bu nereye çıkıyor böyle? Gerçekten anlamıyorum ya.
Yani denecek bir şey yok. Yani aslında güzel güzel paket açılışı oldu aslında.
Gelmiyorsa daha iyi yani.
Bak kaç 8-9 tane falan walkout çektik sanırım. Bayağı iyi. Bir video için gerçekten bayağı iyi. Yani ama işte bir tane ver. Yani bir tane ver. Görelim o heyecanı bir yaşayalım yani. Vermiyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun diyoruz.
Bari en dandiğinden verseydi.
İşte vermiyor işte. Yani oyun böyle işte. Ne yazık ki promoda yüzümüz gülmüyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.